Tekrar birlikteyiz. Sevgili başkanım Sayın Nevzat ÖZTÜRK, şimdi yayın içerisinde Sayın Başkanım bizim samimi bir sohbet bu. Programdan öte.
Eyvallah.
Şimdi biraz önce şeyi konuştuk. Dedik ya biz tarımdan çok mu gidiyoruz? Vallahi gitmemiz lazım dedik. Sonra da dedim ki vallahi şu anda Yazıhan tarımı Malatya'daki başkenti konumunda. Dolayısıyla bu işe girmemiz lazım. Şimdi Sayın Başkanım, siz bir takım rakamlar alıyordunuz ilk bölümden, daha öncesinden de.
Evet.
Mesela bir ara bana dediniz ki 2 yıl önce, biz orada bir program da yaptık, hatırlıyor musunuz?
Evet.
Bülent arkadaşımızla beraber.
Açık havada yetiştirdiğimiz ürünleri sergilediğimiz bir zaman.
Tabii canım. İnşallah o günler gene gelsin, gene yapalım.
İnşallah. İnşallah.
70-80 milyon lira civarında bir toplam girdisi var demiştiniz o gün. Şimdi bugün pancarla ilgili ne söylüyoruz mesela? Pancar Yazıhan'da ne kadar yetişiyor, ne kadar veriliyor?
Pancarla ilgili bizim şu andaki rekoltemiz 60-65 bin ton ve getirisi 190 milyonla 100 milyon arasında bir getirisi.
Hı hı. Getirisi 90-100 milyon arası.
100 milyon, evet.
100 trilyon yani.
Trilyon tabii.
Yazıhan'da 100 trilyon sadece şeker pancarı değerli izleyenler.
Evet.
Bu önemli bir şey. Başkan peki ayçiçeği çok gördüm. Yani yoldan geçerken bir de güzel görüntüsü var mübareğin. Şeye de sirayet etmişti o. Bizim Kesikköprü tarafına doğru. O bölgelerde de vardı. Ayçiçeği konusunda mesela biz nereye yetiştiriyoruz ayçiçeğini?
Şimdi ayçiçeği anlaşmalı değil.
Anlaşmalı mı geliyorlar?
Ayçiçeği, çerezlik ayçiçeği yetişiyor Yazıhan'da.
Ayçiçeği yağı için değil, bizimki çerezlik yapıyor.
Çok kaliteli. Yağ için de biz Kadın Girişimciler Kooperatifi ile müşterek paydaşı olduğumuz belediyenin paydaşı olduğu bir şeyimiz var.
Ha. Eyvah, görüntü geldi.
Fırat Kalkınma Ajansı'na projemizi verdik.
Ha.
Şimdi günlük 700-800 litre ayçiçek yağı çıkaracak fabrikanın makinalarının alımı için birinci ihaleye çıktık.
Ciddi misiniz ya?
Birinci ihaleye çıktık.
Oo, bundan haberim yok.
Kimse girmedi. İkinci ihaleye tekrar çıkıyoruz. İnşaatına başladık. Makinalar alacağız. Sözleşmeli tarıma inşallah geçeceğiz. Bitkisel Üretim Genel Müdürümüz, hemşerimiz Mehmet Hasdemir de Tarım İl Müdürümüzle görüştü. Ve sadece Yazıhan bölgesine has olmak üzere tohum bedelinin %75'i devlet destekli ayçiçek yağı üretimi, yani ekimi, biçimi yapılacak ve ondan sonra biz o şeyleri alacağız ve işletmede işleteceğiz.
Yağ tesisi.
Kadın Girişimciler Kooperatifimiz de orada gelir elde edecekler. Bak günlük 700-800 orta ölçekli bir ayçiçek yağı şey.
800 litre. Tesis kimin olacak?
Tesis Kadın Girişimciler Kooperatifi'nin %20'si belediyenin ama %20'si belediyenin ya şimdi projeyi yapan
Şahane ya. Ha, belediyenin payı var mı bir miktar? Bu iş resmileşti. 800 litre.
tamamen belediyemiz şu anda 2 milyon 800 bin lira bir ilk etaptaki bir proje. Bunun 2 milyon 100 bin lirasını Fırat Kalkınma Ajansı destekliyor. 700 bin lirasını da Kadın Girişimciler Kooperatifi. Tabii bunun %5'te biri en büyük paydaşı da Yazıhan Belediyesi. Şimdi onunla ilgili inşaatına başladık. İnşaatı devam ediyor. İnşallah makinalarımızla ikinci ihaleye çıkacağız. Yine Fırat Kalkınma Ajansı Genel Sekreteri Abdülvahap Yoğunlu'ya da ben burada teşekkür ediyorum. Ayrıca bir %20'lik payda da makinaların fiyatlarının güncellenmesi dolayısıyla bize bir yine destek verecekler. Ve ayrıca yine Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızdan, DAP Dairesi'nden bu konuda ek proje verdik. İnşaatımızla da ilgili bir destek bekliyoruz. Ayrıca bizim kapalı pazar yeri inşaatımız devam ediyor. İnşallah orada da kadın girişimciler kooperatifine yer vereceğiz. Üretmiş oldukları ürünleri orada pazarlayacaklar.
Bunun içerisinde sizin orada üretilen orta ölçekli fabrikadaki ayçiçek yağını da üretiyor.
Tabii üretime distilasyon makinası da aynı bu üretim tesisinin içerisinde oluyor. Mesela kekik üretimi yapılıyor. Bizim yine tesislerimizin içerisinde tamamen geliri Kadın Girişimciler Kooperatifine ait kekikten yağ üretimi yapılacak. Aromatik bitkilerden yağ üretimleri de yapılacak ve kadın girişimciler bu kapalı pazar yerinde bunun da pazarlamasını, satışını yapacaklar ve bizim dezavantajlı gruplara sağladığımız bu imkanlarla inşallah orada belki 20-30 bilmiyorum iş gücüne göre bir bayanda çalışmış olacak.
Bunun satışlarını yapacak.
İş imkanı yaratmış olacak.
Şimdi başkanım orta ölçekli bir ayçiçeği tesisi kuruluyor.
Evet.
Ya bu büyük bir olay.
Evet.
Yani bence şu içinde bulunduğumuz dönem müthiş. Bir de sizin Yazıhan Kadın Kooperatifinde çok değerli bir ablamızla çalışmıştık, tanışmıştım. Müthiş faal bir ablamız var orada. İsmini şu anda çıkaramadım ama çok faal maşallahı var.
Raziye Köse, evet, Kadın Girişimciler Kooperatif Başkanı çok çalışkan.
Çok çok.
Bu arada ayçiçek konusunda çerezlik ayçiçeği de az suyla ve Ağustos ortalarından sonra da hasadı yapılan, kısa süreli olan, emeği az olan ve dekarda 250-300 kilo, bazen daha fazla ortalama 5000 dönüm resmi ama 5000 dönüm de gayri resmi, tahminen 10.000 dönüm araziye ayçiçeği ekimi yapıldı.
Şimdi bu ayçiçeği konusunda çerezlik ayçiçeği yetiştirdik şimdiye kadar. Ondan kaç liralık para kazanmışlar? 10 bin lira. Evet.
Bunun dönümünde 300 kilo aldığımızı, 300 kiloda Zannederim, bilmiyorum, çarpanları şey yapmıyorum ama 30 ton, 30 bin ton mu, 3 bin ton mu, 30 bin ton mu?
30 bin ton falan gibi yapıyor. Ton falan yapıyor. Ha.
Onu çarpanı şey yapılır.
Yapalım.
Ve bizim etmiş olduğumuz tahminlerimize göre 25 ile 32 TL arasında da satışı yapıldı. Tahminen 100 milyon TL civarında da ayçiçeğinden Yazıhan'a para girmiş oldu.
30 bin ton başkanım, evet doğru.
İki kalemde, iki üründe.
200 milyon yaklaşık.
İki üründe. Bir de yem bitkileri var. 15 bin dönüm yonca var. 15 bin dönüm yoncanın bazen 5, bazen de 6 biçim yapılıyor. Tahminen dönümünde 2 ton alınıyor. 2 ton, 15 bin dönümün 2 ton alındığı zaman 30 bin ton ediyor.
Yemlik yonca.
Bunu da 2800 ile 3200 lira arası satılıyor ki hiç yere düşmüyor.
Hadi biz olarak 90 milyon da oradan geldi.
Yem bitkileri de para ediyor. Besiciler geliyor, mahallinde peşin parasını ödüyor ve götürüyor. Şimdi 3 kalemde, sadece 3 kalemde 300 milyon.
300 milyona yakın. Peki buna karpuz, kavun, bağ, bostan.
Şimdi Rıfat Bey, Yazıhan'daki toprak bakir. Boztepe Barajı'nın gerçekten suyu çok kaliteli, soğuk. O bakir toprakla kaliteli su buluşunca karpuzun aroması ve kavunun aroması çok yüksek. Bu yaz boyunca yüzlerce tır karpuz, kavun dış vilayetlere, Malatya dışındaki vilayetlere gönderildi. Onların biz hesabını yapamıyoruz.
O zaman Abdülkadir 3 kalemde
Evet.
3 kalem tarım ürününden yaklaşık 300 trilyonluk, 300 milyon liralık tarım geliri diye yazana bir spot yazabilirsin.
Tabii bunların giderleri var. Biz giderleri elbette ki ama kazanıyor.
Ya vardır ama ben önce bir girdiye bakalım yani.
Evet.
Peki bu çok önemli bir şeydi. Sayın Başkanım, şimdi bunlarda demin konuştuğumuz konuyu bir arkadaşlarla beraber görelim diye. O harita hazır mı? Abdülkadir, ikinci bölge.
Yayında sanki şey.
Sayın Başkanım şöyle. Şimdi şurada bir ikinci bölge var. Birinci bölge şu anda sulanan arazi mi?
Evet, doğrudur.
İkinci bölge sizin ifade ettiğiniz yüksek kod.
Karşıdaki görüntü şey yapmıyor, tam şey vermiyor.
Sevgili bir bakar mısın? Sayın Başkanımın ekranında bir sıkıntı var muhtemelen.
Evet. Evet.
Ha oradan bakın başkanım.
Evet.
Şimdi ikinci bölge üst kod mu oluyor?
Ya ikinci bölgeye mi biz pompayla su taşıyacağız? Su vereceğiz.
Şimdi yukarıda kodu 850'nin üzerindeki olan bölgeye pompajla su verilecek.
Orası hangi bölge efendim?
Şimdi biri şu anda sol sahil, biri Kuruçay'ın sol tarafında kalan sahil.
Aha. Sol taraf.
Tabi Sivas tarafından gelirken baraja göre, barajı şey olarak alırsak solda 33 bin dönüm arazi solda Göyük, Boyaca ve Ambarcık bölgesinde 3 mahallenin sulanan arazisi 33 bin dönüm, bir de bunun yanında Karaca'da var.
Baraj solda kalıyor. Tamam. Tamam. Hı.
Sağ sahilde de Yazıhan Ovası'nda olan şeyde de 60 bin dönüm. 93 bin dönüm arazi şu anda sulanıyor. Ve bunun yanında 29 bin, işte 28.500, 29 bin dönüm arazi de ikinci etap pompajla sulanacak arazi.
Hı.
Bu da tam sulanınca ovada 120 bin dönüm arazi Boztepe Barajı'yla sulanmış olacak.
Tarımda 300 milyon gelir 3 kalemde diye yazıldı. Şimdi Sayın Başkan, eklendiğini düşünün, artık rakamı düşünün.
O 30 bin dönümün de eklendiğini düşünün ve orada çok verimli araziler var.
Başkanım, BESİ Organize Sanayi Bölgesi. Bu konu hem siyasilerin, hem Büyükşehir Belediye Başkanı'nın, hem Ziraat Mühendisleri Odası Başkanı'nın, hem Tarım İl Müdürlüğü'nün, özellikle Ticaret Borsa Başkanı'nın, sizin hepinizin dilinde. Teşekkür ederim Abdülkadir. Şimdi bu olay çok başka bir şey mi getirecek bize BESİ Organize Sanayi? Biz bir kere orada ne olacağız? Yani orada kaç başlık tesisler kuruluyor? Şu andaki durum ne?
Şimdi Rıfat Bey, bu BESİ Organize 2014'te kuruldu.
Hı hı.
2014'ten 2018'e kadar bürokratik şeyler, ben bazen televizyonlarda diyorum ya bürokrasi hala ketum davranışlarını sergiliyor.
Evet, evet, evet.
Diyorlar ki ya sen de mi şikayetçi oluyorsun? Valla gerçekleri görüyoruz. Bizim çalışmalarımızda bu zorluklarla karşılaşınca biz de bunu ifade etmek zorunda kalıyoruz. Bu konuda hak sahipleri bizi bağışlasınlar.
Hı hı. Evet.
Şimdi 2018'e kadar bürokratik işlemlerle çok şey yapıldı, mesafe alamadık. Ondan sonra da tabii organizenin parselasyonunun yapılması, altyapı projelerinin, fizibilite raporlarının bütün yani tabii hazırlanması belli bir süreyi aldı.
Hazırlanması.
Bakanlıktan onaylanması, bununla ilgili defaten gittik, geldik, uğraştık. Bununla ilgili tabii en büyük pay vilayetin, Büyükşehir'in var, ticaret odasının var, ticaret borsasının var. Battalgazi ve Yeşilyurt belediyelerinin yine %6'şarlık payı var. Kırmızı Et Birliği'nin şeyi var.
Hı hı.
Ve %10 da Yazıhan Belediyesi'nin payı var.
Hı hı.
Ama biz mahallindeki belediye olarak Yazıhan'a yapılması hesabıyla ben burada hiç abartmıyorum. En büyük gayreti de biz gösterdiğimizi ben burada ifade edeyim. Yani burada kendimize pay çıkarmıyoruz ama Yazıhan Belediyesi'nin burada gayretlerinde hiç çekinmeden, şey yapmadan da abartı da değil.
Yaptığımız gayrette söyleyelim diyorsunuz.
Herkes biliyor, kamuoyu da biliyor.
Burada altyapısıyla
Paydaşlarımız da biliyor. Şimdi altyapı ihalesine getirdik.
beraber tesisler mi olacak efendim?
Altyapı ihalesi yapıldı, müteahhidi başladı.
Yapıldı, bitti.
Şu anda BSOSB, tarıma dayalı BSOSB'nin başkanı da yine Yazıhan Kaymakamı, vilayeti temsilen ve yine 5 yönetim kurulundan oluşuyor paydaşlardan.
Evet.
Hisse oranına göre payı yüksek olanlar da var.
Evet.
Şimdi 61 milyon TL altyapı hizmetlerinin yapılması için müteahhit firmaya ihale edildi. Şu anda makinalar çalışıyor. 3200 dönüm yerin etrafının çiti çekildi, bitmek üzere. Tel örgüsü bitmek üzere. Burada birinci etap ve ikinci etap besi organize yapılacak. Birinci etabı 58 işletme, ikinci etabı da yine 41 işletme, toplam 99 işletme olacak. İlk etaptaki işletmeler tabii 50 başlık, 100 başlık, 250 başlık, 500 başlık ve 1000 başlık işletmeler. Burada toplamda 16.750 büyükbaş hayvan besiciliği yapılacak.
16.750.
Evet, büyükbaş hayvan besiciliği yapılacak. Buranın tümü işletmeye açıldığı zaman sadece kaba yem bitkilerinin üretimiyle ilgili 40.000 dekar alanda sürekli yem bitkisi üretilse buranın ihtiyacını karşılayamıyor. Bu da ayrı bir olay.
İşin büyüklüğüne bakın diyorsunuz.
Evet, şimdi bunun içerisinde yem fabrikası var. Et entegre tesisi var. Et entegre tesisi bütün ürünleri olacak.
Bütün ürünleri var.
Günlük 150 büyükbaş kesimhanesi var. Hayvan sağlık karantina bölümü var ve hayvan gübresinden, yani besi gübresinden biyogaz tesisi var.
Şahane ya. Her türlü.
Biyogaz tesisi gazı üretecek, enerjiyi üretecek. Öbür geride kalan fermente olan gübre de yine arazilerimize gübre olarak, doğal gübre olarak çok verimli şeyi olacak.
Şahane.
O da ayrı bir katkı sunacak. Ayrıca buranın biraz da daha meyilli şeyleri var. İnşallah önümüzdeki dönemde bir de güneş enerjisiyle ilgili de bir üretim projesi var. Şimdi bu altyapı projesinin içerisinde ne var? Yollar var, kilit taşı var, etrafının çevrilmesi var, suyu, içme suyu tedariki var.
Altyapı.
Yağmur suyunun drene edilmesi var, parselasyonlar var. Hazır hale getirilecek ve işletme sahibine tapuları, onlar belli bir meblağ şey ifade edildi. Bunu bazen şey yapıyorlar, biz duyuyoruz ya işte metrekaresi 125 TL, dönümü 125 bin lira. Şimdi Yazıhan'da ki sulu arazide 70-80 bin lira. Sulu arazide. Burada imarı yapılmış, parselasyonu yapılmış, altyapısı yapılmış, etrafı çevrilmiş, elektriği gelmiş, telekomu gelmiş.
Altyapısı hazır.
Bütün müştemilatı hazır ve TKDK'ya müracaat ettiği zaman veya teşvik, herhangi bir kurumdan teşvik almaya aday olduğu zaman bütün bürokratik işlemler tamamlanmış.
Onları alabiliyor. Altyapı işi ne zaman bitiyor başkanım?
Altyapı yani 2023'ün ortasını geçer.
Ya Eylül'ü falan bulmaz.
Biter, evet biter. Bu seneki ödeneği 33 milyondu. Müteahhit hızlı şekilde çalışıyor.
Parası var.
Evet, bir taraftan kilit taşı döşenecek. Yani hızlıca
Şekli şemali biz Haziran gibi göreceğiz yani.
yani inşallah Haziran Temmuz gibi altyapı çalışmaları bitmiş olacak.
Faaliyete geçmesini ne zaman düşünürüz başkanım?
Yani faaliyete geçmesi şu anda tabii BESİ organize parselasyon şeylerini yapacak ve artık önümüzdeki günlerde belki 2023'ün başlarında bu arsaların, işletmelerin satışlarını yapacak.
Evet.
Altyapı bittikten sonra da bu işletmeler ön hazırlıklarını yaparlar. Yaptıktan sonra da işletmelerin artık aktif hale gelmesi için çalışmalarını başlatırlar.
İş başlar.
Yapılan tahminlerde 1000 kişinin üzerinde burada iş gücü istihdam edilecek.
Büyük iş.
Çeşitli şeyler var, ticarethaneler var. Bunların yan kolları var, yan çalışanları var, tedarikçiler var, nakliyeciler var, frigofirik araçlarla götürülecek şeyler var.
Tabii. Çok yoğun.
Biz bunu soruyoruz. Yani ben burada kamuoyuna bilgilendirme açısından Diyarbakır'da metrekaresi 220 liraya satılıyor. Biz bunun yarı fiyatına indirdik. Yani 125 liraya. Sayın Valimiz bir 10 gün önce Yazıhan'a geldi ve paydaşlarla bir toplantı yaptı. Orada bir metrekaresi 125 liradan bir ortak karar alındı. Bu da üreticilerimiz ve işletmecilerimizin lehine olan bir durum.
Valla BES Organize Sanayi Bölgesi de inanılmaz bir şey. O da Sayın Başkan, yani orası Yazıhan'ı Malatya'ya yine yakınlaştıracak projelerden biri. Bu çok devasa bir iş bu.
Şimdi Rıfat Bey, orada biz direkt çalışan 1000 kişinin yanında en direkt çalışan en azından 1000 yine şeyi ve bunları 4 ile çarptığın zaman bir ilçenin nüfusu kadar şey yapacak.
Çok yoğun nüfus sirkülasyonu olacak bence. Dolaylı. Tabii. Karşınıza çok büyük rakam çıkıyor. Tabii tabii.
Ayrıca ulaşımıyla, geleniyle, gideniyle, çalışanıyla, güvenlikçisi, yem fabrikasının işletmesi, et entegre tesisinin, yani bunlar başlı başına hepsi devasa projeler. Bir biyogaz tesisinin yapılması çok acayip bir maliyeti var. Yani maliyeti var.
Ama sonuç çok güzel olacak inşallah.
Bunlar yapıldığı zaman 16-17 bin, 17 bin büyük baş hayvanın orada gübresinden üretilecek şey yapılacak biyogaz enerjisi ayrı bir oradaki tesise ve besi organizeye büyük bir gelir getirecek.
Vallahi yazan tarım işinin Malatya'daki başkentini boş boşuna söylemiyoruz. Sayın Başkanım küçük bir ara varmış. Finale doğru gideceğiz inşallah.
Aralar kısa zamanda geliyorum ben.
Aralar kısa zamanda geliyor. Çünkü önemli şeyler konuşuyoruz fakat bunları ayrıntılı anlatmamız lazımdı.
Bizim projelerimiz var, şeylerimiz var.
Vallahi yaparız bir şeyler inşallah onunla ilgili de. Hemen şimdi küçük bir ara geliyoruz.
Peki.